Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün Uğur'la birlikte 5. bölümünde bu adaya gideceğiz arkadaşlar.
Evet.
Alkış. Arkadaşlar kısa yeter. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Bende var. Gel hadi.
Tamam.
Ben giderim valla, çıkanlar abo. Allah'tan düşüyordum. Çek oğlum, hadi çek. Neredesin? Hop düşmeyelim. Hop. Dur. Hadi yap. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu video tam 1000 like isteyelim, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Öteki videolarda biraz hastaydım. Şimdi biraz iyiyim arkadaşlar. Sesim öyle çıktıysa da affedin, değil mi?
Evet.
Hop. Hayır.
Her şeyi aldı ya.
<laughs> Gel hadi. Çok yaşa Uğur.
Sen de gel.
Arkadaşlar ben burayı tamamlıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ordular çıkmış. Bugün yani o adaya gittik. Burayı tarla yapacağız, değil mi?
Evet.
O yüzden şuraları düşerse de zaten sınırsız var. Gel.
Tamam.
Yo yo, ne yapıyorsun?
Bir dakika.
Ne yapıyorsun Uğur?
Suları verir misin bir?
Vermem.
Bir şey yapmayacağım.
Sen gel yardım et de öyle. Uğur. Yardım etmesen yok.
Bir şey yapmayacağım ver.
Ne yapıyorsun Uğur ya? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şuraya kır. Şuraya gel alo. Şurayı kır.
<gasps> Atlayacaktım karşıya, atlayamadım.
Düşüyorsun. Allah Allah. Sınırsız varsa aşağı düşerse de önemsiz. Sınırsız mı? Sınırsız var. Daha demin sınırsız su için istemiş arkadaşlar. Videoyu durdurup söyledi. Arkadaşlar. Şuraya yetişebilir miyiz? Yetiştik. Kırıyoruz.
Oradan çık bence.
Yapıyoruz. Şşt. Aşağı su akıyor arkadaşlar. Sınırsız yaptığımız için.
Kırdım. Hı. O su, yaptığın su burada. Hı. Ay koy hadi toprakları.
Topraklar sende.
Sen de.
Sandıktaydı.
Çabuk. Akşam oluyor hatta, yürü. Uyu uyu. Uyu.
Geceler uyuyabilirsiniz diye. Bak sana ne göstereceğim.
Uyu. Ya uyu. Allah. İki tane aldın. Niye aldın benimkini?
Bak bir şey göstereceğim, geri bırakacağım.
Ya ver şunu.
Şimdi kullanabiliyorum bak.
He. Ver şunu. Benimkini ver, kendin iki.
Atıyorum.
Atma, koy sandığa.
Tamam.
Şimdi döverim seni. Git orayı yap sen, oynama da. Arkadaşlar hadi. 5.
Dur koyuyorum senin şeyini.
bölüm. Koy. Hı. Şimdi git ya top orayı düzenle hadi. Çok oynama. Hadi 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 hadi. Koy. Bir kere koy, görmüyor musun? Buradan bunu alıp şuradan da şunları alıp şuradan bir tane bir kürek yapak. Daş. Arkadaşlar. Bunun altını bakalım bir buradan. Bundan sonraki boş mu? Evet. Hı. Böyle. Ben buradakilerini de alıyorum, alttaki Uğur.
Tamam.
Sonunu belledim. Yani o şurada durduğumuz yer sonmuş. Benim durduğum yer. Yatakların altına yine alalım. Buralar tüm taş yapalım bence. Değil mi?
Hı hı.
Lav. Aha Uğur. Kızıma da bir tane lav gitti. Bir tane lav gitti. Uğur. Bence şu gitti. Bak. Bu mu? Yok, gitmemiş. Tamam.
Bitti toprak.
Toprak bitti mi? Dur 60, 42'lik var. Hani bitmişti? Dur atıyorum gel. Attım. Şuraya bir koyalım. Heh. Şu anda topluyoruz. Hı. Hayır. Su olmaz no no. Aha. Sınırsız yaptığın su aktı ha. Demek ki buraya da bu kadar toplayabildik. Yok. Şunu alırsak. Şurayı da arkadaşlar. Hı, tamam. Şimdi oldu. Şimdi fazlasını toplayamayız.
Toprak bitti.
Toprak mı bitti?
Evet.
Gel atıyorum. Dur. Attım.
Ben de sana suyu attım.
Yok. İleride şu taş makinesinin yerini değiştirir miyiz?
Evet. Delik yaptığım deliklere su koy.
Koyarım. İlk önce şurayı tamamlayayım da. Toprak aldığımız yeri. Şurayı tamamlayalım. Hop. 18. Şuraya gir. 6. Şu anda ya 37'lik oldu. Yeter buraya. O bir yanı yok. Ah, öldük.
Mesela şu açtığımız delik var ya.
Hı hı.
Bence orayı yapabiliriz biliyor musun, taş makinesi yeri.
Hı hı.
Taş makinesini aşağı indiririz. Yok. Hı, olmuyor. Tamam oldu. Bitti bura. Yani
Tarla da bitti.
tarlada mı bitti? Tamam. Abu drop yo yo. No. Çık buradan ve şuraya girelim arkadaşlar. Şuradan da bir arkadaşlar Uğur çapalıyor. Ben de oraya tohumlar koyacağım arkadaşlar. 5. bölümde de tarla yaptık. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar. Bunlar çıkmıştı sadece sandıkta.
Abi ağaç elde edebiliriz.
Şunu koyuyoruz. Sen şunları düzgün yaparsan sıra sıra daha iyi olacak. Oralar çok kuruyor değil mi hemen?
Ha, oralar kurumadı. Ben burayı sürmemiştim.
Olsun.
Senin kırdığın şeylerden koydum ya.
Olsun, sınırsız su var.
Kırıldı.
Git yap. Zaten bu 64 buğday yarısını yeter. Yani gerisinde büyüyünce toplarız. Hani çıkıyor ya.
Hı hı.
Arkadaşlar yani attığımız Minecraft ikinci bölüm. İkinci bölümdü değil mi?
Evet.
Üçüncü bölümden sonra belki onu final yapabiliriz. Değil mi?
Evet.
Skyblock gelir. Falan yapıyor.
Evet arkadaşlar.
Desene.
Hı.
Başladı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz bu videoları önceden çekip sonra size yayınlıyoruz değil mi?
Evet.
Mesela bugün ayın
26'sı mı 27'si mi?
27'si. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Belki siz bunu Perşembe günü falan izlersiniz.
Arkadaşlar. Bu 5. bölümden sonra 5. bölüm arkadaşlar. Ama ötekilerinde 1, 2, 3, 4 de stok yani. Biz bunu daha yeni çekiyoruz. Onlarla beraber. Aa, yine düştük. Düş. Ölmeden şuraya deneyeceğim. Talan altındaki su var ya.
Hı hı.
Ölmeden onu tutunabilecek miyim? Bendeki buğday bitti. Şuna bırakıyorum kendimi. Tam. Tutundum suya.
Ben de.
Hadi.
Ben de sınırsız suya ısındım.
Dur.
Hem inmiş gene.
Yo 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 yo. Yo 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 yo. Uğur yok.
Tamam geliyorum.
Uğur gel.
Buradayım ben. Nasıl çıkacağız?
Bak ben çıkıyorum. Sen çık. Arkadaşlar bu Skyblock'u biz kendimiz yaptık. Değil mi?
Evet.
Ama aşağıdan hiçbir şey almıyoruz.
O şeyleri de biz yapmıyoruz. Kendi oluyor. Skyblock olduğu için.
Evet. Ben şu anda ölüyorum arkadaşlar.
Adaları.
Çıkana kadar ben ölürüm.
Ben de.
Ben öldüm Uğur. Hadi sen de ölsene.
Tamam.
Akşam oluyor, öl.
Ben geldim.
Uğur öl. Uğur ölür müsün?
Kalbim bitmedi ama benim.
Öl. Aşağı atla. Öl. Çabuk uyu. Uyu. Uyuyoruz. Uyuduk. Uyandık.
Sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Hani şey var ya.
Efendim.
Ağaç yaprakları.
Evet.
Onları yere koy, kır. Onlardan şey çıkıyor.
Bana vurma.
Yanlışla vurdum. Ağaç şeyi çıkıyor onlardan. Sen koy, ben kırayım. Ya da onlarla evin etrafını şekil şekil yapalım.
Yok. Tohum çıkıyor. Elindeki çapayla yapmasan seviniriz.
Tamam.
Sınırlı ya.
Çubuk çıktı.
Sende kaç tane çıktı?
Benden sadece bir tane çubuk çıktı.
Bana bir tane çıktı.
Arkadaşlar daha yeni 4. bölümü çekmişti bak gördüğünüz gibi. Daha evin çatısını bile tamamlayamadık. Stok video bitince tamamlarız değil mi?
Evet.
Şarjı kaç söyler misin?
43.
43 9. 5 bölüm çektik. Bir de küçük kardeşimle beraber bir video çektik. Yani 6 oldu. Arkadaşlar ve görüşürüz.
Bay bay.